Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halkihil emin. Ekvalun musiratun. Ekvalun kavller, sözler, musiratun. Nasıl sözler? Musiratun. Yani e, ilgi çekici. E, öyle de çevirebiliriz. Ekvalun musiratun, ilgi çekici sözler. Veyahut da ekvalun müteessiratun, yani etkili sözler diye de çevirebiliriz. Men yumsikukel kelame ma'sule. Men yusmi'uke. Men kim yusmi'uke? Esma yusmi'u sana yani e, işittirirse kelamel ma'sule, ballı kelam. Yani kim sana tatlı söz söylerse yut'imuke seni yedirir bimil'a bimel bimil'akati kaşık ile, nasıl bir kaşık? Farigatin, boş. Boş bir kaşıkla sana yedirir. Yani sana tatlı söz söyleyen seni boş kaşıkla da tok eder. Güzel, anlamlı bir söz. Demek ki hep ballı, güzel söz söyleyen insan zaman gelir insanı boş kaşıkla da karnını doyurur. Her zaman ballı, tatlı söz, boş söz yerine de geçebilir. Her zaman tatlı söz olmaz. El-lugatul arabiyyetu, Arap lügatı bahrun bir denizdir. Nedir? Bir denizdir. El-lugatul arabiyyetu, Arapça lügatı, Arap dili bahrun bir denizdir. Benzetme yaptı. Ee, beligh bir teşbih yaptı ama teşbihül beligh yani güzel bir, belagatlı bir söz oldu. Ve mu'zamu beniha ve mu'zamu beniha onun yani bir çocuklarının yani büyükleri veyahut da ve mu'zamu beniha o binasının en muazzamı ala sahili, yani sahilin üzerindedir. Demek ki e, beniha çocuk olarak alırsak onun e, çoğu yani e, Arap lügatı bir denizdir ama o e, yavrularının çoğu sahildedir. Yani henüz denize girmemişler. Henüz o Arap lügatından faydalanmamışlar.
Manası da olabilir. Yani e, Arapça lügatı bir denizdir. Ama e, çocuklarının büyük bir kısmı sahil kenarındadırlar. Henüz o denize girmemişler. O Arapçadan faydalanmamışlar. Veyahut da el-lugatul arabiyyetu bahrun ve mu'zamu beniha, yani en büyük binaları ala sahili, sahilin kenarındadır. Evet. Es-sıhhatu tacun. Es-sıhhatu burada ke tacin benzetme edadı yine hasfedilmiş. E, teşbihi bir e, beliğ vardır. Teşbihi beliğ vardır. Belagatlı bir söz. Yani es-sıhhatu tacun. Sıhhat, sağlık tacdır. Taca benzetilmiş. Nerede? Ala ru'usil esihhai. Esihha sağlıklı. Sağlıklı olanların başında bir tacdır. Sıhhat, sağlık, sağlıklı olanların başında bir tacdır. Evet. La yarahu, ama onu görmüyor illel merda. Ancak hastalar görüyor. O zaman sıhhat ancak hasta olanların gördüğü, sağlıklı olanların başında bir tacdır. Hünakel kethiru minel cu'i, ee, orada yani dünyada kethiru minel cu'i fil alemi, alemde dünyada e, açların çoğu orada leyse lil hubzi, yani ekmek açlığı, mide açlığı değildir. Alemde bulunanların e, açlı, e, o alemde dünyada bulunan açlıkların çoğu yemek açlığı değildir. Yeme açlığı, ekmek açlığı değildir. Bel lil hubbi ve takdiri. Bilakis çoğu sevgi ve takdir etme, yani bir şeyi beğenme, buna karşı bir açlık vardır, açtırlar. Demek ki kainattan, kainatın açların çoğu sevgi yoksunu ve takdir etme yoksunundan aç olanlardır. Yoksa ekmek ve yemekten dolayı aç olanlar değildir. Kun sa'iden, sen mutlu ol. Leyse li'enne kulle şeyin ala ma yuramu. Evet, burada biraz cümle bozukluğu var. Kun sa'iden, sen mutlu ol. Li'enne lam sebebiyet, li'enne kulle şeyin, çünkü her bir şey ala ma yur, leyse ala ma yuramu. Leyse oraya getireceğiz. Leyse ala ma yuramu. Yani o ram olunan, yani görülen, yani arzu edilen, beklenilen durumda değildir. Demek ki sen mutlu ol. Çünkü yani e, her şey e, arzu edildiği, görüldüğü, beklenildiği gibi değildir.
Yani bir perde arkası vardır her şeyin. Bilmediğin daha güzel şeyleri olabilir. Onun için sen her zaman iyi, iyi tarafından bak, mutlu ol. Velakinne li'enneke testati'u velakin fakat li'enneke testati'u sen güç yetirebiliyorsun en taral canibel husni haseni, her ikisi de. En canibel husni güzellik yönünü, o tarafını sen görebilirsin. Buna gücün yeter. İyi tarafından bakabilirsin. Min kulli şeyin her şeyin. Her şeyin güzel tarafından bakabilirsin. Yani ne varsa her zaman daima onun güzel tarafına bak. Çünkü her şey görüldüğü gibi, arzu edildiği, beklenildiği gibi değildir. Perde arkası var. Sen de her zaman iyi tarafını, iyi yönünü, güzel olan yönünü görebilirsin. Tekunul hayatu es'abe. E, hayat en yani zor olur. Ne zaman? İzâ işna, biz yaşadığımız zaman min eclil ahirin, başkaları için yaşadığımız zaman e, hayat gerçekten çok zor olur. Çünkü hep başkası için yaşıyorsun. E, dolayısıyla onların ihtiyaçlarını, mutluluğunu karşılamakta çoğu zaman zorluklar vardır. Sıkıntılar vardır. Onun için hayat böyle olunca çok zor olur. Lakinneha, fakat o hayat tekunu es'ade ve agna eyden. Ama böyle olunca da e, çok mutlu ve çok da e, yani ihtiyaçsız da bırakabiliyor aynı şekilde. Yani hem zordur ama hem de başkasını ihtiyacını karşıladığın zaman çok daha mutlu oluyorsun ve çok da e, ne yapıyorsun? E, bir şeye ihtiyacın kalmıyor. Her şeyden e, elini eteğini çekiyorsun. Bu şekilde de olabiliyor. Suada'u ulaikellezine suada'u ulaikellezine, yani bu kimseler suada'u, bu kimseler e, mutludurlar. Kim? Yah, yahlumune ahlamen. Yahlumune hayal kuruyorlar, ahlamen hayaller. Demek ki e, mutlu olanlar hayal kuranlardır. Ve yekunune müstaiddine, ve bunlar aynı zamanda yani oluyorlar, durumlar, halleri nedir? Müstaiddine, hazır halde oluyorlar. Niçin? Lidef'i themeni tahkikiha. Lidef'i ödemek için, themeni o bedelini, örcünü, tahkikiha o hayallerinin gerçekleşmesi için. Demek ki Hayallerin gerçekleşmesi için e, her türlü bedeli ödemeye hazır olan e, ve hayal kuran insanlar e, en mutlu insanlardır. Yani hayal kuran insanlar mutlu olan insanlardır ki onlar o hayallerini gerçekleştirmek için de bedel ödemeye hazırdırlar. La a'rifu miftahan necahi. Yani ben başarmanın e, şeyini bilmiyorum, anahtarını bilmiyorum. İlla enne miftahal feşli, ancak tembelliğin anahtarı huve muhaveletu, o nedir? Muhaveletu irdai kulli insan. Bütün insanların rızasına yönelmektir, onu taşımaktır. Yani bütün insanları mutlu etmeye çalışmak başarısızlığın anahtarıdır. Ama başarmanın o zaman miftahı nedir? Bunun tekidir, tersidir. Yestati'ul insanu, insan güç yetirebiliyor en yaişe, yaşamaya. Bila havain, havasız, oksijensiz. Bid'a dakaika, bid'a dakaika yani e, bid'a üç dokuz arası dakika insan havasız yaşayabilir. Ve bila ma'in, havasız insan yaşayabilir. Esbu'ayni, yani hafta, iki hafta. Ve bila taamin, yemeksiz havaley şehreyni, iki aya yakın yaşayabilir. Ve bila efkarin, ama efkarsız la hasara laha. Bunun hasrı, bunun sınırı yoktur. Yani sonsuz yaşayabilir. Evet. O zaman demek ki insan yani efkarsız, e, sınırsız yaşayabilir. Yemek yemeden iki ay yaşayabilir. E, su içmeden iki hafta yaşayabilir. Havasız birkaç dakika yaşayabilir. Ama e, efkarsız, sınırsız yaşayabilir. Uyubul cismi, cismin ayıpları kad e, yasturuha mitre kimaşin. Gerçekten yasturuha, onu örtüyor mitre kimaşin. Yani metre kumaş, bir metre kumaş e, cismin, bedenin aybını örter. Ve uyubul fikri, ama fikrin yani tefekkürün kusurlarını yekşifuha, yekşifuha onu ortaya çıkarıyor. Evvelu nikaşin. Evvelu nikaşin, ilk tartışma esnasında. Demek ki o zaman bedenin aybını bir metre kumaş örter. Fakat fikir kusuru e, ilk hemen tartışmada e, aybını, kusurunu ortaya çıkarır.